Sensizlik çok acı, alışamadım. Zamansız ayrıldık, kavuşamadım. Ben seni çok sevdim, unutamadım. Harabe gönlümü avutamadım. Gitme aşkım, hep yanımda kal. Kollarıma uzan, hayallere dal. Hayallerinde sade ben olayım. Kollarıma sarayım, ben senin olayım. Ben saramadım seni, eller mi sarsın? Acımasız kalbim ateşte yansın. Sen cehennemin isyanısın. Keder ve acılar sende kalsın. Seni unutmaya söyle ömür yeter mi? Bendeki bu sevda kolay biter mi? Geçer mi biter mi orasını bilemem. Seni çok sevdim, sözümden dönemem. Kimse bilmiyor hacı neden üzüldü. Senle olduğum her an zaten üzüldü. Allah şahidim bir seni sevdim. Ben senin uğruna dağları deldim. Sensizlik çok acı, alışamadım. Zamansız ayrıldık, kavuşamadık. Ben seni çok sevdim, unutamadım. Harabe gönlümü avutamadım.